Herkese selam arkadaşlar. English Time YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle YouTube videolarım için kullandığım uygulamalardan birazcık bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videoma geçmeden önce kanala abone olarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Her neyse, haydi artık başlayalım. 1. Canva. Ben bu uygulamayı videolarıma küçük resim, thumbnail yapmak için kullanıyorum arkadaşlar. Ayrıca bazı kelime videolarımı ve genelde bilgilendirme videolarımı yaparken kolaylık sağlıyor. 2. Filmigo. Filmigo'yu ise diyalog ve kelime challenge videolarım için kullanıyorum. Ve ayrıca videolarımı editlerken de bana yardımcı oluyor. 3. CapCut. Ben CapCut'ı kelime videolarım için kullanmaktayım. Bu uygulamayı size de tavsiye ederim çünkü gerçekten kullanışlı, içinde pek çok özellik var ve en önemlisi de tamamen ücretsiz bir uygulama. 4. Plotagon. Ben Plotagon'u animasyon videolarımı hazırlarken kullanıyorum. Bu da son derece kullanışlı ve bana göre çok gerçekçi karakterleri olan ilgi çekici bir uygulama arkadaşlar. 5. Ortaokul İngilizce. Ben bu uygulamayı kelime egzersiz videolarımda kullanıyorum. Oldukça eğlenceli, eğitici bir uygulama, sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. 6. Mobizen. Bu uygulamayı kelime egzersiz videolarımda ekranımı kaydetmek amacıyla kullanıyorum arkadaşlar. Tavsiye ederim. Videom burada sona erdi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. <clears throat> Kanala abone olarak yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yeni videoya kadar kendinize çok iyi bakın. See you.